Efendim selamun aleyküm. Bugün 25 Aralık 2024 günlerden çarşamba, yorumlu yorum günündesiniz. Efendim son günlerde diyelim yani bir haftadan beri aşağı yukarı Düzce'de bir basın kuruluşunun mühürlenmesiyle ilgili bir gelişmeleri hayretle takip ediyoruz tabiri caizse. Şimdi Sayın Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı, basın özgürlüğüne bir darbe vuruldu Düzce'de diye bizim meselemizi aldı, eline doladı. Davut Güloğlu da bir açıklama yaptı. Herkes bir şeyler söyledi, etti, eyledi. Faruk Özlü Bey de Ümit Özdağ bir açıklama yaptı. Dedi ki, sizi akademisyen ve fikir adamı zannederdim. Ama yanılmışım. Size ulaşan manipüle edilmiş bir bilgiyi hiç sorgulamadan mal bulmuş mağribi gibi sahiplenerek sığ akademisyenlerin ve çakma gazetecilerin kolaycılığına kaçmışsınız. Muhterem babanız Muzaffer Özdağ bu halinizi görse çok üzülürdü. Ben sizi istihbaratçı zannederdim ama çok yanılmışım. İstihbarat doğruluğu ispatlanmış bilgidir diyor. Devam ediyor Faruk Özlü. Belki oksijen değil karbondioksit üretenlerin gazına gelmişsiniz. Yazık. Bu kavga rantçıların, çıkarcıların, gazeteci kürküne bürünmüş ihale takipçilerinin kavgası. Basın özgürlüğü kavgası değil. Sizin bu kavganın içinde ne işiniz var? Siz portakal büfeli şartname nedir bilir misiniz? Karbondioksit aldığınız medyaya sorun. Herkes bilir ki kimseden çekinmem ve korkmam. Doğru olanı yaparım. Siz de bilin ki herkes hukuka ve kanunlara uyacak. Sayın Özdağ, itibarınızı korumak istiyorsanız bu paylaşımı hemen kaldırın. Aksi halde sizi ihale takipçilerinin işbirlikçisi ilan etmek zorunda kalacağım. Bilginiz olsun demiş. Selçuk Özdağ durur mu? Selçuk Bey de bir paylaşım yapmış bugün. Diyor ki paylaşımda, Faruk Bey, mesele siz bir basın kuruluşunun kapısını mühürlettiniz mi, mühürletmediniz mi meselesidir. İhale vesaire konumuz değil. Üstelik övgüyle bahsettiğiniz, fikrine değer verdiğini söylediğiniz, ziyaret ettiğiniz bir kuruluş burası. <coughs> İşinize gelince iyi, gelmeyince mühürleyin kapıyı. Bu faşist bir uygulama size yakışmamış demiş.
Şimdi bugün de İslam arkadaşımız bir açıklama yapıyor. İşin yavaş yavaş idrakine varıldığını görüyoruz. Ben pazartesi günü bu konuya değinmeden kavgayı çıkaran, olaydan nimetlenen, faydalanan oyunu kurmuştur diye bir açıklama yapmıştım, bir yorumlama yapmıştım. Şimdi İslam'ın bugünkü açıklamasında zaten olayın idrakine varmış. Hani arife tarif gerek yok hesabı. Şimdi şu bir net benim algım, tespitim ve doğrum. İnsanlar buna katılır katılmaz. Şu yaşanan süreçten Faruk Özlü mutlu mu? Değil. İslam Keleş ve oradaki çalışanlar mutlu mu? Onlar da değil. Peki bu mutsuzluktan kim mutlu oluyor? Soru bu. Bu mutluluğun bir maddi tarafı var, bir de manevi tarafı var. Maddi tarafına baktığınızda 2 seneden beri bu billboardları veya bu fırsatları Düzce'de kullanan etkili ama yetkisiz. Bu çok önemli. Etkili ama yetkisiz. İcracı ama hesap vermeyen ve bunlardan da maddi kazanç sağlayan kimse bu kavganın müsebbibi o. Maddesel anlamda baktığımız zaman, yani bir rant kavgasıysa bu rantı şu anda elinde tutan, devam ettirmek isteyen, bu ranttan rant elde eden kimse, yazan, çizen, basan, ilanı alan, veren, eden, eyleyen, efendim bu kavgayı başlatan, kavgayı ateşleyen, benzini döken, ilk efendim ateşi verendir. Olayın bir de manevi boyutu var. Manevi boyutunda efendim egolar var, hırslar var, gururlar var, kibirler var, beklentiler var, o var, bu var. Ha, rant var mı? Var. Menfaat var mı? Var. Ama hepsinden önemlisi bir ego var. Birileri, bu oyunu kuranlar kurt postuna bürünmüş kuzu olanlar tabiri caizse buradan ego noktasında ezik ve ezgin düşünceler yaşamların içinde hayatta bir baltaya sap olamamış adamlar burada belirleyici oluyorlar. Ben bu işin ha bugün ha yarın çözüleceğine inanıyorum.
Yani eğer burada bir kasıt var. Belediyeye bir ruhsat müracaatı yapıldı, zaman verilmedi, edilmedi, eylemedi. Bunların hepsi doğru, haklılık payı var. Fakat müracaat edildikten sonra Ali'ye, Veli'ye, herhangi birine uygulanan işlemin haricinde bir işlem uygulanıp da sıradan, sıra dışı bir şey olursa, iş olursa eyvallah. Ama normal prosedür yerinde gelip de ruhsat aldığı zaman bu adamların zaten hali efendim veya egosu veya menfaati bitecek. Şimdi işin özünde şu var. Şartnamede diyor ya Faruk Bey, işte siz diyor portakal büfeyi bilir misiniz? Portakal büfeli şartnameyi diyor bilir misiniz? Onu tam anlamış değiliz ama anladığımız bir şey var burada. Buradan kim menfaat elde ediyorsa bu kadar olayı tırmandıran Düzce kamuoyundan ta Ankara'ya, Davut Güloğlu'na, Cemal Enginyurt'una, efendim ne kadar muhalif kesim veya hani AK Parti'ye muhalif kesim veya Faruk Özlü'ye muhalif kesim varsa herkes eline saz aldı. Ben şuna inanıyorum. Bu işten ne İslam ve çalışanları ne Faruk Özlü memnun. Mutlu değil, ikisi de mutlu. İkisi bu işin stresini yaşıyor. Ama ne var burada? Birileri bu işin keyfini yaşıyor. Birileri bu işin rantında. Bu nasıl bir billboardmuş, bu nasıl bir paraymış, bu nasıl bir kazançmış ki bu kadar küçük hesaplar için bu kadar büyük sesler çıkarılıyor. Yazık. İşin en enteresan yönü şu. Hani düğün evinin ağlakçıları olur. Yövmiyeli tutulur bunlar. Yövmiyeli tutulur. Hani insanın kimsesi olmaz da şeyde cenaze evinin pardon ağlakçıları bunlara parayı verirler, işte ağlarlar, sızlarlar, ederler, eylerler. Oradaki cemaate bir ruh hali verirler. Bir de düğün evinin oynakçıları olur. Düğün evinin oynakçıları, yani düğünleri coşturan adam. Bu senaryoda düğün evinin oynakçısıyla cenaze evinin ağlakçısı aynı. Aynı. Ama ne var? Yani işkembe var, menfaat var, ego var. Efendim ne var burada? Beklenti var. Birileri zaten buradan 2 seneden beri bu boşluktan faydalanarak para kazanıyor arkadaş. Bu adamlar bu işin çözülmesini ister mi?
İstemez. Yani bir olayın hem katili hem sorgulayıcısı hem yargılayıcısı aynı kişi olursa ne olur? İşte böyle olur. Böyle olur, böyle olur. Çünkü belediyenin bir çalışanı, belediyenin bir şirketinin bir çalışanı, yetkilisi veya bir müdür amiri ne yaparsa yapsın. Doğru yapsa da, eğri yapsa da, menfi adım atsa da, müspet adım atsa da sorumlusu kim? Faruk Özlü. Diğer tarafta da aynı şekilde. İşin hani gemiyi sizin hangi şartlarda, hangi fırtınada, hangi rüzgarda getirdiğinize bakmazlar. Limana girdiğine bakarlar. Ben bu oyunda, bu senaryoda, bu kavgada, bu rantta kim ne diyorsa desin. Şu anda bu işten beslenenlerin, beslenmişlerin ve beslenecek olanların kavgası var. İşin doğrusu bu. Ama diğer teferruatlara baktığınız zaman o öyle olmuş, bu böyle olmuş, şu şöyle olmuş. Anlatacaklar. Herkes bir şey söyleyecek, herkes fikrini söyleyecek. Ancak bu iş Ümit Özdağ kaldıysa, ki faşist diyor ya Faruk Özlü'ye, yani çok emanet durmuş ağzında bu kelime. Sayın Ümit Özdağ'ın çok emanet durmuş. Yani faşistle bir kişiyi Türkiye'de ve Düzce'de neyse itham edecek en son kişi aslında Ümit Özdağ. Ve bizim Düzce'deki bu konumuz kimlerin eline kalmış? Kimlerin diline dolanmış? Kimlere hizmet ediyor? Hani attığımız taş, ürküttüğümüz kurbağaya değiyor mu? Ona bakmak lazım. Yanlışlar çok. Ama yanlışlar şöyle çok. Hayatta insan bilmediğinin yabancısıdır. Bilmezsen yabancı olursun. İletişim kurmazsan koparsın. İletişim noktasındaki yalanlar, hilleler, enaniyetler, arabulucu gibi görünüp de arayı açmak, arabulucu görünenler arayı açmak gibi bir iletişim elçisi olursa işin geleceği nokta budur. Bir iki güne kadar ben bu meselenin çözüleceğine inanıyorum. Aslında bu süreçler gelir geçer. İnsanlar bir imtihandır hayat. Bu süreçlerden sonra bu süreçlere benzin dökenler, goygoycular, Yani melek görünümlü şeytanlar deşifre edilmezse bu memlekette bundan sonra huzur olmaz. Hani bu olayı şöyle tarif edebiliriz. Tarihten bir örnekle tarif edelim. Mevzuyu kapatalım. Kurtuluş Savaşı yıllarında Ankara'daki hava anlatılırken Kazım Karabekir Paşa, Allah rahmetiyle muamele eylesin, diyor ki hava diyor öyle bir pustu ki, öyle bir pustu ki şeytan bile Müslüman mintanı giymiş. Müslüman mintanı giyen şeytanların yüzünden şu mesele insanları üzdü. Ama her sıkıntı, her dert günahların kefaretiymiş. Allah günahlarımızı af olanlardan, af edilenlerden, kullarından eylesin bizi. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.